Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Ee, Koçluk Üzerine Söyleşiler. Ee, bugünümün aslında heyecanı da bambaşka. Ee, ama bugün çok değerli bir konuğum sizlerle. Programımızın da ana sponsoru CharacteriX e, kurucu ortağı Sayın Dilek YÜCEDAĞ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Seyhan Hanım.
Nasılsınız Dilek Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu program için çok heyecanlıyım çünkü çok önemli bir program. Ee, adı da çok güzel. Hani böyle bir büyülü bir dokunuştan bahsetmişsin.
Evet.
Çok da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum çünkü e, çok kıymetli bir hizmet olan koçluğun e, ara, araçlarını konuşmak, nelere ihtiyacı olduğunu konuşmak ve bu alanda çalışanların deneyimlerini paylaşmaları bence çok değerli olmuş. Şimdiden emeklerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Siz de bizi kırmadınız. Bugün e, ilk programımızın ilk konuğusunuz. E, bize de uğur getireceğinize eminim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah. Ben teşekkür ederim.
E, Dilek Hanım, isterseniz ilk önce e, sizi tanımakla başlayalım programımıza. Adettendir diyelim. Ondan sonrasında da e, konu başlığınızla beraber derin bilgilerle sözü size bırakayım.
Ee, ismim Dilek YÜCEDAĞ, psikolojik danışmanım ben. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezunum. Ee, aslında e, hep anlatıyorum kendimle ilgili bahsederken, ben kendi e, mesleğimde e, insana e, en yakın mesafe ve en uzak mesafe olmak üzere bu alanla ilgili her yerde çalışmışım. E, kah klinik çalışmalar yapmışım çünkü iki terapi eğitimi aldım. E, eğitim kısmında çalışmışım, stres yönetimi, e, öfke yönetimi e, gibi e, önemli konular e, kişi bazında, kurum bazında. E, İnsan kaynakları tarafında çalışmışım çünkü performansta etkileri çok e, fark edilmiş, ne yapalım burada diye konuşulmuş. E, Bir dönem e, T R T'de Kent Radyo'da programlar yaptım. Burada da meslekleri ve hobileri birbiriyle alakası olmayan insanları e, çağırdım ki şimdi düşünüyorum, bu farklılığı her zaman bu bireysel farklılıkların arayışı içerisindeymişim aslında. Bu meslek ama neden bu hobiyi konuşmuşum? O da keyifli bir e, sohbet olmuştu. İyi bir program olmuştu. Sonrasında şu an e, CharacteriX'in e, oluşmasına neden olan metodolojiyle tanıştım ben. Enneagram metodolojisiyle. Bir baktım ki aslında bizim o neden sorusunu çok rahat e, bulabileceğimiz derin bir metodoloji. Aslında kişilik tipolojileri içerisinde en eskisi insanlık tarihi kadar ve birçok bilgiyi barındırıyor içerisinde. E, ve e, dedi ki biz bu bilgileri e, daha anlamlı, daha günümüz dünyasına, daha teknoloji içerikli nasıl yapabiliriz diye Pro Enneagram faydalı modeliyle CharacteriX'i oluşturduk. E, oranın da kurucu ortağıyım.
Ve aynı zamanda eğitimde yapıyoruz tabii ki.
Çok güzel.
E, ve e, koçlara e, alet çantalarında kullanabilecekleri teknolojiyi de barındıran e, bir hizmeti veriyoruz. E, o yüzden de çok fazla koç danışmanımız var e, ve gün geçtikçe de artıyor. Çünkü büyük bir ihtiyacı karşıladığını düşünüyorum envanterin. E, kısaca böyle diyebiliriz. Dilek YÜCEDAĞ e, çalışıyor e, ve hizmet vermeye devam ediyor.
Peki e, CharacteriX'i, CharacteriX'te benim ilk tanışmam ve kullanmam tabii ki İ K tarafında, insan kaynakları tarafında ama e, koçluk alanında e, bu kişilik envanterinin kullanımında nasıl faydalanıyor koçlar?
E, şöyle söyleyeyim, tabii ki e, sadece araç olarak kullanmak değil, aynı zamanda okuma ve değerlendiricisi olma tarafını da tamamlamanız tercih nedenimiz.
Hı hı.
Onun için biz diyoruz ki öncelikle sen gel bunun okuma ve değerlendirici olma eğitimine katıl.
Hı hı.
Çünkü e, verdiğimiz hizmet aslında bir analitik raporlama. Yani düz bir yazıdan oluşan e, sayfalar göndermiyoruz. Tabii ki tamamen dijital platformda çalışıyor zaten. E, başlangıç noktası aslında eğitim. E, keza e, Seyhan Hanımcığım sen de e, bizim danışmanımızdansın.
Evet.
Online platformda eğitimimizi aldın. Tabii bu Covid'le öncesinde yüz yüzeydi. Daha sonradan biz de online'a taşındık. Tüm dünya gibi.
Hı hı.
E, bu başlangıç noktası böyle. Öncelikle bir okuyucu ve değerlendirici olmamız gerekiyor. Çünkü modüllerimiz fazla. Ee, birçok alanda hizmet veriyor. Sadece insan kaynaklarıyla başlamış gibi oldum ama insan kaynakları değil tabii ki. Eğitim dünyası ve tabii ki genç profesyonellerin yetiştirdiği üniversiteler.
Tabii ki.
Şöyle bir bakacak olursak on bir yaş itibariyle herkese hitap eden bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
İş dünyası tabii ki sadece beyaz yakalardan oluşmuyor. Bir de mavi yakalar var, saha çalışanları diyelim. Onları da dahil edersek aslında çok büyük bir gruba hitap ediyoruz. Ve bu grubun da hemen hemen her alanında koçlar hizmet veriyor.
Evet.
İşte eğitim koçları var, e, yönetici koçları var, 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 var. Yani sağlık alanında nefes koçları var mesela.
Hı hı.
Yani aslında istersek insanın ihtiyacı olan her alanda bir hizmet var. Ee, öyle olunca aracın birkaç e, gruba hitap etmesi gerekiyordu. Önce eğitim.
Hı hı.
Dediğim gibi online'da bir eğitim. Burada yaptığımız şey de aslında koçlardan gelen bir soru var. Hemen aklıma o geldi. Onu söylemek istiyorum. Kişiliğin değişen ve değişmeyen taraflarını konuşuyoruz. Bununla başlıyoruz diyorlar. Yani mizaç, kişilik, karakter nedirle başlıyoruz. Daha sonra da analitik raporlama ile ilgili bilgi veriyoruz. Biz bunu en iyi şekilde ve en faydalı şekilde, en doğru şekilde nasıl kullanabiliriz? Ee, dediğim gibi farklı alanlarımız var. on bir on sekiz yaş öğrencilerle ilgili çalışan, Bu da bir ihtiyaçtan dünyaya geldi diyelim.
Hı hı.
Yani biz bunu bebeğimiz gibi gördüğümüz için. E, çünkü şöyle söyleyelim, biliyorsunuz sınavlar var. Yani öğrenciler sınava hazırlanıyor.
Evet.
E, şöyle bakacak olursak toplumca biz aslında eğitim dünyasında sonunda gireceğimiz bir sınav, sahip olacağımız bir meslek olarak bakıyoruz. Yani sadece akademik profilmiş gibi görünüyor.
Evet.
Sonrasında sürekli ben kişisel gelişimi bireysel gelişim olarak e, ifade etmek istiyorum. Bireysel gelişimle ilgili bir şeyler anlatılıyor ama son e, düzlükte biz gene bir sınavdan bahsediyoruz. O süreç içerisinde kişinin e, gelişimiyle ilgili olan kısmın yeteri kadar değinilmediğini fark edip bir bütüncül yaklaşımla birlikte e, bu kısma yönelik çalışmalar yaptık. E, bildiğin gibi e, Ö S Y M kitapçığına tam entegre çalışıp öğrencilere alan değil bölüm isimleriyle hizmet veren analitik bir raporlamadan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi böyle olunca öğrencilere hitap eden ve önemli bir kısım öğrenci koçluğu, bunun içinde ebeveyn koçluğu, değil mi?
Hı hı.
Eğitim koçları var. Burada faydalanabilecekleri bir araca ihtiyaç duymalarından dolayı bize gelmeye başladılar. Neden? Sadece öğrencilere bölüm isimleri vermek mi? Hayır. Şimdi koçluğa baktığımız zaman bu bir yolculuk, değil mi? Bir yol haritasından bahsediyoruz.
Kesinlikle.
O zaman bir rehbere ihtiyaç var. Aslında CharacteriX'in burada tam olarak koçların kullandığı alanda rehberlik etmesi diyebiliriz. Ama nasıl bir rehberlik? Bireysel farklılıkları analitik bir raporlama ile yapılan bir rehberlik.
Hı hı.
Yani e, başka araçlar yok mu envanter şeklinde konuşacak olursak? Koçların kullandığı başka araçlar var ama ben şimdi envanter üzerinden konuşuyorum. Elbette var ama analitik bir raporlama değil. Kültürel farklılıklar kısmı dikkate alınmış mı? Hayır, alınmamış.
Doğru.
Ya da çok eski, çok demode olmuş araçlar. Dolayısıyla yeterli değil. Bunun için diyorum ki bir ihtiyaç var, bir ihtiyaca binaen de bir ürün var. Aslında koçların da yaptığı bu. O ihtiyaçlar doğrultusunda kişiye, değil mi, hedefleriyle o yolculuğa eşlik etmek ama keşfi onlara bırakarak.
Hı hı.
İşte burada da sağlam bir dayanağa ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani e, kişileri sadece sözel değil, sayısal ve tamamen verizm, yani veri analitiği üzerinden kullanabilecekleri bir araç. Şimdi öğrenciyle çalışıyoruz. Teknoloji inanılmaz derecede, çocukların uyaranları çok, ebeveynsiz öğrenci çalışmaları mümkün değil. O zaman onlara sunacağımız şey hakikaten teknoloji ağırlıklı olmalı. Hakikaten onların gelişimlerine katkıda bulunabilecek potansiyel yetkinlikler üzerinden olmalı. Ve en önemlisi, aslında CharacteriX'in en büyük farkı budur. İnsanı üç boyutta değerlendirdiği için Bu ne demek? Bireysel analiz kısmımızda güçlü potansiyellerimiz, sınırlı kullandıklarımız ve potansiyel risklerimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla stres altında nasıl davrandıklarını da bilerek ve bununla birlikte gelişim önerileri sunarak devam edersek işte o zaman bu yolculukta hakikaten doğru ve gerçekçi verilerle e, bu yolculuğa birlikte e, gidebilirler hizmet verdikleri kişilerle. Doyurucu ve gerçekçi bilgilerle giderler. E, şöyle söyleyeyim, e, çok uzun zamandır kullanılıyor bu anlamda ve öğrencilerden gelen önemli bir geri bildirim var. Bence bu aslında koç e, arkadaşlarımızın çok ilgisini de çekiyor olabilir. Diyor ki benim aslında çalışmak için bir nedenim yoktu. Dolayısıyla bir hedefim de yoktu. Ama bende neler varmış neler, ne özelliklerim varmış meğersem. Artık bir hedef koymak için bir amacım var diyor. Çalışmak için bir nedenim var diyor. Şimdi bu çok doğru bir iş yaptığımızın bir göstergesi.
Kesinlikle.
Ee, bu bağlamda ben çünkü meslek seçimini kariyer planlama olarak görüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrenci koçları aynı zamanda kariyer planlamacı da. Çünkü insanlar kendi, evet çok kıymetli, kendi geleceklerini planlıyorlar.
Çok da kıymetli.
O zaman bu e, bağlamda e, her alanda yani e, ne diyelim hedef belirleme, eğer sürdüremezsek motivasyon kaynaklarımıza gitme, ergenlik dönemindesiniz, tam bir ilişki muamması yaşanıyor. Orada iletişim tarzınız hakkında bilgi sahibi olma, mesleklerin ne işe yaradığını bilerek ve kendinize ne kadar uygun olduğunu anlayarak tercih yapıp ona göre doğru eylem adımlarını belirleme bu bağlamda aslında çok rahat kullanabilecekleri bir araç haline geliyor. Tercih nedeni oluyor. Öğrenci koçluğu yapan ya da bu grupla çalışan koçlarımız için. Ee, devam edeyim mi?
Tabii ki.
Sorun var mı?
Tabii ki. Yok, ben sizi dinliyorum.
Ee, şimdi tabii ki sadece öğrencilerle sınırlı mıyız? Değiliz. Onlar her ne kadar geleceğimizi e, tabii ki bir göstergesi, sonuçta çocuk kalmayacaklar. Zaten ergenler ve e, çalışma hayatına gelecekler. E, ve dediğim gibi e, burada birçok ihtiyacı karşılaması e, planlanıyor. Sadece meslek seçimi değil tabii ki. Bir birey olarak topluma hazırlanmaları. Şimdi burada e, bakacak olursak biz bunu yetişkin grupta da iş dünyasında da kullanıyoruz ama başlangıç noktamız öğrenciler olsun diye buradan başladım.
Hı hı.
Burada bir duygusal zeka modülümüz var.
Evet.
Sanki yetişkin dünyasına aitmiş kavrammış gibi e, konuşuluyor.
Algılanıyor.
İlla yetiştikten sonra duygusal zeka ile ilgili kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. O konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hayır değil.
Ee, tabii ki bu ne kadar erken o kadar iyi bir kavram hayatımıza girerse. Çünkü etkili karar ver, verebilme mekanizmasının içerisinde çok önemli bir yer duygusal zeka. Onun için öğrencilerle duygusal zekayla da ilgili geri bildirimde bulunma şansımız oluyor envanterle. Ne yapıyoruz? Tabii ki ölçümleme yapmıyoruz. Sadece onun oluşturduğu fonksiyonlarla ilgili geri bildirimde bulunuyoruz. Bunun için envanter aslında sadece tespit etmiyor. Gelişim önerileri de sunuyor. Bunun için e, envanter demek çok doğru olmuyor da herhalde gelişim odaklı bir sistem demek daha doğru olur.
Hı
Çünkü bizim amacımız sadece tespit etmek değil. Ne yapmak? Aynı zamanda bir gelişim önerileriyle birlikte kişinin bu yolculuğunda o farkındalığı aslında doğru bir zemin üzerinde götürmesini sağlamak. Burada işte e, gene dediğim gibi teknolojiyi de işin içine dahil etmiş bir sisteme ihtiyaç var ve bu sistemden dolayı da e, koçlukta bu kısımda çok tercih ediliyor. Şimdi gelelim biraz daha üniversite hayatına.
hı.
E, kişiler mesleklerini seçmiş olabilirler ama kariyer planlama gene önemli. Niye? E çünkü çok teknoloji çok değişiyor değil mi? Yani her dakika, her zaman, akşamdan sabaha hayatımıza bize çok hızlı giriyor.
Kesinlikle.
Böyle ay bir dakika dur alışalım falan yok. Yani değişim dönüşüm oldukça hızlı. E zaten koçların da yaptığı şey bu yani. O değişim dönüşümün içerisinde var olup orada eşlik etmek. E o zaman e, üniversite kısmına baktığımızda kişiler diyor ki evet bu mesleği seçiyorum ama hangi alanda aslında ben uzmanlaşmalıyım? E, artık multidisipliner gidiyor. Yani bir kişi bir mesleği böyle ömrü boyunca devam ettirmiyor ki. Amorf biliyorsunuz yani birçok şeyden e, etkilenerek devam etmeli ve donanımımızı her dakikada arttırmamız lazım.
Mümkün değil. Evet.
Eskiden sosyal sorumluluk projelerinde yer alan yer almanın hiç de bir önemi yokken şimdi ilk sorulardan bir tanesi bu. Sen üniversite hayatı boyunca ne yaptın staj dışında?
Kesinlikle. O kadar önemli ki.
Yani çok önemli değil mi? Yani sen de bu alanda çalışan biri olarak yani sadece hangi üniversiteden mezun olduğuna bakmıyorsun ki.
Hı hı.
Bu süre içerisinde bu öğrenci ne yapmış ona bakıyoruz. Niye? Çünkü değişimin bir parçası bu da. Sen de kendini buna ne kadar adapte ettin, ne kadar açtın, neler yaptın, merak, öğrenme bu e, çok önemli kavramlar. İşte burada öğrenci kısmında da olmakla birlikte yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini öğrencilere bununla ilgili bir geri bildirim sunuyor sistem. Aslında burada yaptığı şey şu, bak sen bu yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri içerisinde bunları çok iyi kullanıyorsun.
Hı hı.
Görece bunları daha az. O zaman daha az olanlara, alanlara bir yatırım yapabilirsin. İşte yani burada bu farkındalığı yaratmak ve burada ne yapılabiliri konuşmak için gene bununla ilgili bir geri bildirimde bulunuyor araç.
E, teknolojiyi içinde barındırması özellikle şimdi akıllı bir algoritma ile çalıştığı için norm tablolarıyla çalışmaz. E, bu eski usul bir değerlendirme sistemi. Hani hep yenilikten bahsediyoruz ya, dijital programlandayız.
Hı hı.
Bugün bir challenge, meydan okumalar var. Ben e, zirvelere katıldıkça görüyorum. E, bu değişimler eskiye karşı bir meydan okuma ama eski aletlerle meydan okuyamazsınız. Kendini kullandığınız araçları da değiştirmeniz gerekir.
Muhakkak.
Kişiyi ön plana aldığı insan odaklı yaklaşımlardan bahsediliyor. O zaman bu öğrencilikten başlamalı. İş dünyasına gelmeli. Yani tersten olmamalı. yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri de iş dünyasından eğitim dünyasına gelmiştir. Ee, sen bu alanlarda öğrencileri yetiştirmiyorsun. Buraya geliyor. Bak biz burada güçlük çekiyoruz. Sadece akademik olarak donatma, hayata da hazırla. Yaşam becerileri de yap şeklinde. Ki biliyorsun artık bunlarla olmaksa devam etmemiz mümkün değil. Teknoloji çağında yaşıyoruz. E, bu sebepten dolayı orada bir yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini belir- belirtiyoruz. Yine bu mesleği seçerken öncesinde, yani nasıl seçtiği kısmı artık seçmiş ama hangi donanıma sahipsin, hangi potansiyel yetkinlikleri kullanıyorsun, stres altında nasıl davranıyorsun ve burayla ilgili ne yapabilirsin ne hemen bir geri bildirim vermemiz mümkün ve bunun üzerine de e, gerekli çalışmalar yapılabilir. Gelelim daha yetişkin, daha iş dünyası.
Hı hı.
Şimdi iş dünyası e, herhalde konuştukları e, birkaç yıldır e, hep bahsettikleri insan odaklı yaklaşımlar. Artık e, çerçeveyi insan çizsin, çizilmiş bir çerçevenin içine insanı yerleştirmeyelim, değil mi? Birçok kavram orada değişti.
Evet.
İşte
Tamamen insan çağına geçiş yaptık.
evet, evet, evet ve e, bu geçişte de yani geçiş yapıyoruz da geçerken o anlamdaki donanımla geçmemiz gerekir. Yoksa geçtim diye geçilmiyor. Yeni nesil araçlara ihtiyaç var. Gene aynı şey. Yeni nesil araçları kullanırken tabii ki teknolojiyi de işin içine dahil edeceğimiz için e, ben biz burada tabii İ K alanında ya da yetişkin grupla çalışan koçlardan bahsediyorum. Örneğin yönetici koçluğu verenlerden.
Hı hı.
E şimdi burada ne önemli? Burada bir kere e, bir yöneticinin, liderin kendisini tanıması birinci sırada çok önemli. İkinci sırada kimlerle çalıştığı çok önemli. Yani insanları tanıması çok önemli. Burada artık bu hiyerarşiler yok, eşitlik. Ben bunu şeye benzetiyorum. Hani e, çocuğunuz küçükken onun boyuna inin.
Hı hı.
Yani yukarıdan konuşmayın.
Aynı mesafede konuşun.
Aynı mesafede göz göze olun. Artık öyle oldu. Hani çevik yaklaşımlarda biliyorsun bu çok hızlı gitmek durumunda. Hani bir hayalleyecek olursak bu böyle olacak. O yukarıda değil, herkes böyle. E şimdi o zaman iletişimin kalitesi inanılmaz önemli. Biz neyi konuşuyoruz? Bunun için kişiyi tanımak. E zaten başlangıç noktamız kendini tanımak. Öyle ya.
Hı hı.
Yani ne yapacaksak yapalım, hangi adımı atacaksak atalım.
E, o karar verme becerisi için de kendimizin artı ve eksilerini bilebilmemiz gerekiyor. İşte bu durumda hem kendini tanımak, hem ekibini tanımak, hem ekip ruhu yaratmak. Şimdi ekip ruhu yaratılmalı deniyor. Nasıl yaratacak? Yani o kültür, e, kültür nasıl olacak? Kültür demek insan demek. Yani o zaman insan hangi özelliklere sahip? Artık biliyorsun yeni kuşaklar ne diyor? Benim de fikrimi soracaksın.
Çok farklı.
Ben de söyleyeceğim. Ben değerli olduğumu hissedeceğim. E şimdi biz küçüklükten beri sen değerlisin, sen önemlisin, sen değerlisin, sen önemlisin diye çocukları yetiştiriyoruz. Yetişkin dünyasında bir dakika sen önemli değilsin. Olmaz. O zaman bir kavram karmaşasına neden oluyor bu. Ee, onun için orada e peki değerlisin, önemlisin, fikrin önemli, işte çalışan bağlılığı yaratacaksa o zaman öncelikle değil mi? Onun duygularına da hitap etmen gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani onun da bir kalbi olduğunu, onun da bir sinir sistemi olduğunu bilmemiz gerekiyor. İşte bu bağlamda CharacteriX sadece dediğim gibi kişinin e, kim olduğunu değil, bu yolculuk sırasında ona her adımında gelişim önerilerini sunan bir sistem. Şimdi böyle olunca bu alanda çalışan ve çok ihtiyaç olan, merkezinde insan olan yaklaşımda o zaman insanları tespit etmeyelim. Onların stres altında nasıl davrandıklarını ve bununla ilgili ne yapılabilir konuşalım. Etkili iletişim becerilerinde bütün takımı tanıyalım ama değerleriyle beraber, sistem değerleriyle ilgili de geri bildirimde bulunur. Bir liderin sadece potansiyelleri yok. Vasıflarıyla birlikte o, o odaklanma ve hedeflerin ha, kullanırken hangi düşünce sistemini kullanıyor, bununla da ilgili geri bildirimde bulunalım ve burada bir gelişmesi gereken bir yer varsa onu sunalım. Biz bunları tabii ki koçlar olarak sorularla buldurabiliriz. Ama bu objektif değerlendirmenin, değil mi?
Hı hı.
Biraz yanlı olur mu olmaz mı soru işaretleriyle. Evet, o kişiyle bunları konuşalım ama bir de objektif değerlendirme paketi elimizde bulunsun. Yani aslında yaptığımız çalışmanın bir sağlamasını alalım. Ve bu sağlamayı alırken de üçüncü bir göz, bakın üçüncü bir göz, o tarafsız bir yer, analitik bir raporlama, akıllı bir algoritma, altmış bir sayfada size geri bildirimde bulunsun.
Hı hı.
Eğer öğrenciyseniz seksen bir sayfada size geri bildirimde bulunsun. Şimdi o zaman diyoruz ki tamam, artık teknoloji çağındayız ve teknolojik olarak e, bir araca ihtiyacımız var. O için çantanda ne var? Alet çantanda CharacteriX var, çok rahat diyebiliyor koç arkadaşlarımız. Çünkü buna gerçek anlamda ihtiyaçları var ve ihtiyaç duyuyorlar. Ne yapıyor? Ha, şimdi söyleyeceksin.
Koçun e, alet çantasında öncelikle olması gereken aslında CharacteriX kişilik envanterinin e, ilk önce bir eğitimini almak, ayrıntılarını öğrenmek ve o alet çantasındaki öncelikli sıralamada birinci sıraya koymak.
Diyebiliriz. Çünkü şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim. İnsan kaynakları tarafı, yani iş dünyasına gelin. Kişilik envanteri o işe alım sürecinde kullanılan bir şey. Bu bir alışkanlık.
Ee, evet, n- nereden baktığınızla ve nasıl e, onu kullandığınızla alakalı bence.
Evet. E şimdi e, bazı araçlar evet sadece işe alım için yeterli olabilir. Ama CharacteriX böyle değil.
Değil.
Şimdi esenliği konuşuyorsak well-being'i, esenliği konuşuyorsak well-being'i, o zaman gelişimsel önerilerin içinde barındıran, hatta ve hatta içinde koçluk soruları olan bir araç.
Hı hı.
Güçlü sorular da var içerisinde aynı zamanda. Ee, ve, ve, ve de aynı e, modüler bir yapı, ihtiyacınız olan sayfayı alırsınız. Geri kalanlarla işiniz olmaz. E, buradan bir sıyırmak adına söylüyorum. Onun için biz bu kadar değişim ve dönüşümü konuşuyorsak değişim ve dönüşümü destekleyecek bir araca ihtiyacımız var. Bu öğrenci için de iş dünyası için de fark etmiyor. Önemli kavramlar üzerinden gidiyoruz. Ve diyorum ki koçlar da, bak değişim dönüşümden bahsediyorsam o zaman dijital dünyada var olmalı.
Hı hı.
Yani kağıt kalemle yapacağımız işlemler tamam, devam, ama aynı zamanda dijital dünyada da olalım. Çünkü web tabanlı bir programdan bahsediyorum.
Hı hı.
Madem teknolojideki gelişimleri dahil ediyorum. Örneğin bir yönetici koçuyla çalışıyorsanız siz de teknolojinin içinde var olmalısınız. Bir panelimiz var. Panelden giriş yapmalısınız. Paneli sunmalısınız. Panel tarafından gitmeli. Ya da o kurumun tamamıyla ilgili çalışacaksanız, bir kurumsal rapor kullanacaksınız. Bütün fotoğrafı görmek istiyorsunuz. Paneli kullandırmalısınız.
Hı hı.
Yani alet çantanızda sadece e, koçluk araçları elle yapılan şeyler değil, aynı zamanda dijital platformda kullanılan da araçlar olmalı. Yani koç da e, bu bağlamda teknolojinin içerisinde olup teknolojik aletlerle birlikte koçluk e, çalışmalarını sürdürmeli. Bu anlamda da neden var? E bir, bir de bu nedenden var. Yani teknolojiyi de takip ediyor aynı zamanda.
Hı hı.
E, online üzerinden görüşme yapmakla sınırlı kalmıyor. Bir panel üzerinden hizmetlerine devam edebiliyor. Bir panel üzerinden konuşabiliyor. yüz otuz altı tane yetkinlik ölçülmesi yapılabiliyor. Çok büyük bir rakam bu.
Hı hı.
Yani potansiyel, bu böyle bir paradigma üzerinden çalışıyorsunuz mesela. Böyle bir çalışma yapabiliyorsunuz.
Çok kıymetli. Evet.
Ee, hangi kavramı çalışacaksanız onu seçebiliyorsunuz. Yani teknolojiyi kullanıyorsunuz. Sadece dediğim gibi e, muhasebe programlarında değil. En önemli şey insanın gelişiminde kullanıyoruz. Yani bir hastaneye gittiğinizde nasıl M R'a giriyorsanız, değil mi?
Hı hı.
Yani şimdi doktorun sizi böyle kulağıyla dinlemesini mi istiyorsunuz? Ne bileyim işte e, öngörerek aslında şurası ağrıyorsa şurada şöyle bir şey olabilir mi görmek istersiniz? Yoksa Dokunun katmanlarında bir şey var mı yok mu? Onu kontrol etmek istersiniz. Muayene olursunuz ayrı ama bir sağlamasına ihtiyacınız var muayenenin. Doğru mu değil mi? E, kontrolüne, çek edilmesine ihtiyacımız var. İşte bunu böyle düşünebiliriz. Biz tabii ki görüşmelerimizi yapacağız. Zaten ne demek? Bu görüşme demek yani öz, özellik.
Hı hı.
Ama burada teknolojiyle birlikte hareket etmemiz. Onu da yanımızda almamız ve yapılmış olan çalışmalarımızın aslında bir sağlamasını yapmak, hem de karşı tarafa somut, dönüp dönüp bakacağı, takıldığında okuyacağı, bir, akşamdan sabaha değişim olmaz. Değişimin bir sürece, farkındalığa ihtiyacı var.
Mümkün değil.
Ben şimdi bakıyorum yeni dünya düzeninde İ K profesyonellerinin, tepe yöneticilerinin de koçluk alması isteniyor. Yani bu değişim dönüşüme öncülük etmeli.
Çok çok önemli olmaya başladı.
Değil mi?
Evet.
O yol haritasında yarenlik etmeli. Artık ben inanın hani böyle düşünüyorum çünkü burada e, kesinlikle bu ortamın yaratılarak o ekip ruhunun bu şekilde gitmesi gerekiyor. E, o zaman birçok e, başlıktan oluşan ve teknolojik e, gelişimi ve gelişmeyi önceleyen bir araçla yolculuğunuza giderseniz e, o zaman e, gerçekten doğru ve, ve gerçekçi verilerle geri bildirimler yaparak süreci çok rahat götürebilirsiniz. Birlikte diyelim. Çünkü ben yönetme demeyeyim de beraber harmanlayıp götürme diyelim.
Hı hı.
O anlamda e, kıymetli bir araç ve e, dediğim gibi sevgili koçlar da eğitimi alarak alet çantalarına dahil etmek istiyorlar e, aracımızı.
Hem öğrenci koçluğu alanında, hem eğitim koçluğunda, hem kariyer koçluğunda, hem takım koçluğunda, hem yönetici koçluğunda bunlar benim aklımda tutabildiklerim. Her anlamda aslında gerçekten bizim alet çantamızda en azından benim için olmazsa olmazlarımdan. Böylesine bir kişilik envanterinin bu kadar donanımlı bir envantere sahip olmak da aslında sizlerin sayesinde bizler için büyük bir armağan. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün e, gerçekten çok güzel bilgilerle bizi tekrardan e, aslında bireysel e, dönüşüme büyülü dokunuş demiştim.
Var mı sorunuz senin?
O beni gerçekten böyle bir içine çekmişti bu söz e, ve koçluk üzerine söyleşiler e, bu şekilde ilerlesin istedim. Siz de gerçekten e, bireysel dönüşüme büyülü bir dokunuşunuzu yaptınız. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, harika da bir program olmuş hakikaten paylaşımlar açısından da insanlar bu süreç içerisinde de e, kendi paylaşımlarında da bulunacaklar. E, bu anlamda e, ve ilk konuk olduğum için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. E,
Teşekkür ederiz.
Keyifli programlar, bol bilgi dolu programlar, kolaylıkla, e, mutlulukla geçmesini diliyorum.
Çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Çok sağ olun. Ee, bir sonraki programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz de hoşça kalın.